Burada da bu, bak burada da
Safiye kızını.
Sa Aa.
şimdi o evli.
Ha tamam.
Şimdi o evli. Şimdi o benim arkadaşım.
Kaçırmayın bunları, gözünüzü seveyim.
Burada da çocukluğumuzun resimleri bakın şimdi.
Safiye'nin kızını verme hanıma Safiye. Ben sanıyorum annesinden istiyor.
Çocukluk resimlerimizin dördüncü sınıftayız burada. Dördüncü sınıfta.
O zaman aşıksın ona değil mi?
Ya tabii.
Hikaye güzel abi, hikaye güzel.
Şimdi şöyle hep beraber.
Oldu mu abi bu iş?
Ya olsaydı zaten Türkiye olmazdı.
Olmadı.
O aşk olmaz zaten.
Ya şimdi sonuca ulaşılan bir aşkta kesinlikle şarkı yazılamaz.
Bu şarkı olmazdı.
Yani aşk demek ulaşılamayan e, bir, bir imkansızlık.
İmkansız.
E, Ferhat ile Şirin, Aslı Kerem gibi.
Aslı ile Kerem.
Eğer olsaydı olurdu ama biz e, o zamanlar tabii ki bunu şimdi nasıl yazdın?
Ne sik çekmiş lan.
Şimdi ben bir kuplesini söylemedim burada. E, şimdi ay genel olarak söyleyeyim.
Söyle abi. Herkes duysun, bilmeyenler duysun.
Kıratımı bahçeye bağladım. Osman'ı gurbete gönder yolladım. Osman gurbetten gelince kırk gün kırk gece ağladı.
Sen geliyorsun buraya.
Veyahut da dört gün dört gece veyahut da uyudur oraya ne kadar istersen.
Yani dört saat dört gece.
Şimdi bu kıratı bağlamak demek,
<laughs> dört saat dört gece.
Hı.
biz Vidin şehrinde o zaman e, dördüncü sınıf, lise dörtte ve e, artık diyor Jasmine bu kızın adı, diyor ki evleniyor. O da Romanya e, şeyli, kökenli.
Kökenli. Kökenli.
E, ben de Müslüman, o da Hristiyan. Ama tabii ki babasını tanıştıracak bizi. Bir bahçeleri var. Son günü gidelim oraya dedi. Hadi gidelim, gittik. Ondan sonra
Abi bir saniye. Jasmine dediğin kız aslında Safiye mi ismi?
şimdi geleceğim oraya. Çok çabukladın. Şimdi madem öyle biraz. Şimdi ne oluyor?
Sabret.
Biz o bahçeye gidiyoruz. Orada ne var? Elmalar var, bilmem ne, bağ var. Eski bir kulübesi var falan. Babaannesi orada. Babasını da beni tanıştırmaya gidiyor. Onda annesi ölmüş zamanlar. Yani illa evlenelim diyecek babasına. Biz e, daha lisenin sonundayız. Ondan sonra orada bir biz de bindik, orada karyolalar var, dağınık böyle yataklar var falan, feşmanlar var. E, bindik gerçekten de eriklerin tam olduğu sırada ama Jasmine'in de erikleri tam böyle olgundu yani.
<laughs> Kaçırmayalım.
Yani tam böyle erik şey yapıyoruz dedi. Karşıdan bir kıratlan, biz sana kırat demiyoruz da beyaz at diyoruz. Sonra ben değiştirdim şarkıda şeyi, bilmediğimiz bazı kır veyahut da beyaz şey karıştırıyoruz. Ondan sonra orada bir adam geliyor da indi atından çıkıyor da şey. Dedi babam geliyor derken ben ona bir sarıldım. O erikten lumburt lumburt o indiğimiz o karyola kırıldı. Anladın mı? Kırıldı. Hop Safiye'nin üstüne düşüverdim ben. O da babası geldi falan. Hoş geldin. Ondan sonra biz ayrıldık.
İşler bozuldu yani.
Karyola o yüzden mi dar geldi diyorsun?
Karyola dar geldi. Orada ağır geldi aslında.
Ha,
Sonra Türkiye'ye gelince ben onu dar geldi yaptım.
Hmm.
Niye? Ee, yani hem ağır geldi yaptım hem dar geldi <laughs> yaptım. Onun için e, ondan sonra gel, Türkiye'ye gelmeden önce geldim
Dar deyince farklı olur, ağır gelince farklı olur.
Ağır geldi.
ablama dedim ki bir, bir, bir dedim türkü yaptım dedim.
Pozisyon zenginliği fazla olmuyor abi daha gelince.
Böyle böyle dedim. O dedi olmamış Osman dedi, olmamış dedi, sana geliyorum şimdi.
Niye? E, Jasmine adı bunun dedi. Sen benim adımı koydun. Benim adım, ab, ablamın adı Safiye.
Aha.
Şimdi e, o dedi ne meşhur olur o türkü dedi ne şey. Jasmine'e Karyola der. Jasmine kim dedi? Safiye diyeceksin dedi. Şimdi ablam sağdır. Buradadır. Maalesef eniştem öldü. <laughs> O buradadır şimdi. Onun için Türkiye'ye geldiğimde e, tabii ki bu türkü belli bir yirmi sene sonra ancak şey yapabiliyor. Sen onu veriyorsun. E, bir sürü. O zaman sen ihtiyarlıyorsun. Osman Aga o zaman alıyorsun. Mesela. E, ondan sonra paralarımız oldu. Şarkıları yaptık, ettik. Bundan sonra bir sürü para, e, zevk değil mi bu artık? Para var. Sayancıkta oluyor her şey.
Oynar sikin amcıkta.
Allah konuşma lan, ayıp be. Ayıp.
Öyle derler abi. Para varsa amcıkta, oynar sikin amcıkta.
Yok yok. Yok yok. Yok yok ben şeye bak. On, on, onun için ondan sonra ben e, şey, klipler yaptım ve diğer şeyler ama hiçbir piyasaya salmadım.
Dik atıyor değil mi?
Onları sadece arkadaşlarıma verdim. Onun için şimdi de
Sen bize birer bira versene be.
Dur bir dakika be abi. Bir dakika be abi.
şimdi şimdi dünya çok e, kısa derler ama dünya hiç kısa değil. Eğer aynı şeyi monoton olarak yaşarsan dünya çok kısadır. Çünkü aynı şey, eve gidiyorsun geliyorsun, eve gidiyorsun geliyorsun.
İşe gidiyorsun geliyor
İşe
Ne öneriyorsun
abi.
gidiyorsun.
bize Osman abi o zaman?
Efendim size günü sürekli gülerek pozitif ve neşeli geçireceksiniz.
Ne öneriyorsun?
Çözücü.